Bugün bende bir tuhaflık var diyen herkes için, hani bilmiyorsa eğer ben çok etkileniyorum, bazıları da çok etkileniyor olabilir. Bugün Dolunay. Dolunay Terazi burcunda. Şimdi Dolunay'ın dünyaya, Türkiye'ye ve tek tek burçlara olan etkilerini ve önümüzdeki günlerde neler beklediklerini konuşabiliriz.
Evet. Şimdi şöyle dolunayı şöyle kurtaralım. Her dolunay içimizi doldurmaz. Her yeni ayda yeni başlangıçları tetiklemez. Çünkü gezegenlerin arkasında başka gezegenler. Yani Güneş ve Ay'ın ilişkisidir dolunay ya da yeni ay. Ama bizim gezegenlerimiz de var. Merkür geri gittiğinde imza atılmaz. Mars geri gittiğinde kimseye bir şey anlatılıp çatışmayı da tetiklediğini biliriz. Ya da Venüs geri gittiğinde evlenilmez gibi böyle size sloganlar tatlı verebilirim. Dolayısıyla da bizim bugün Nisan ayımızda Mart ayında, Şubat ve Mart ayındaki gibi yıkıcı gökyüzü olayları yok. Fakat dünyada ve toplumsal olaylarda fikrini beyan eden ya da iletişimini daha yükseltecek durumlar var. Bu dolunay, Terazi burcundaki dolunay Türkiye'nin haritasında çok etkili ve dolayısıyla toplumsal bilincimizi daha çok yukarı taşıyacak. Çünkü Türkiye'nin, Cumhuriyetimizin haritasında Mars'ı terazidir ve dolayısıyla bu dolunay bizim 5. evimize gerçekleşeceği için okulları, öğretmenleri, çocuklarımızı daha çok konuşacağız ve buralarla ilgili çok sesliliğimizi, fikrimizi ortaya koyacağız. Önümüzdeki günler bu. Peki Nisan ayını nasıl yönetelim? Nisan ayının da aslında bir reçetesi var. Nisan ayının, dolunayının dışında 22 Nisan'a kadar isterseniz eğer biraz da hani benim işim ters gitmesin, biraz da her şeyini toparladım ama astrolojiden de faydalanayım, hani gökyüzüne göre doğru zamanda imzamı atayım istiyorum diyorsanız 22 Nisan'a kadar alım satım işlerinizi, kontratınızı, imzanızı, sözleşmelerinizi isterseniz yapın. Çünkü yılın başında benim çok da üstünde durduğum Merkür Retrosu 22 Nisan'dan itibaren gökyüzünde zuhur edecek ve toplamda 21 gün devam edecek. O yüzden de Nisan ayının reçetesinde Nisan ayının son haftasına iş bırakmayalım. Neyle ilgili iş bırakmayalım? Anlaşma, imza, kontrat. Oldu da iş teklifi aldınız ve gerçekten kafanıza yattı. Gelin isterseniz 22 Nisan'a kadar bunu halledelim, çözelim. Peki 2022'nin Nisan ayında yılın en önemli tutulması var. Bu tutulma işte gözlemlenen ülkelerde belki bu senenin en büyük olayı zaten su ve toprak tutulmaları olduğu için belki gözlemlenen ülkelerde doğayla ilgili geri bildirim olabilir. Ama bu sene genel mantıkta baktığınızda Satürn suda olduğu için hep yağmurları konuşacağız ve bol bol da sularla ilgili konuları gündemimize getireceğiz. Şimdi dolayısıyla bizim bu 6 Nisan'daki terazi dolunayında hepimize biraz daha kendi gündemimize geri dönme isteği verecek. Taşınmaları, alımları, satışları, daha çok parayı konuşacağız. Çünkü terazinin yönetici gezegeni Venüs'tür Venüs de güçlü olduğu bir burçta dolunaya eşlik ediyor. Yani Boğa'da hepimiz bugünlerde medyaya, gazetecilere, televizyonculara, estetiğe, taşınmaya, mobilyamıza daha çok efor sarf edeceğiz. O yüzden de sanırım 22 Nisan'dan sonraya pek iş getirmeyeceksiniz. İsterseniz burçlarla başlayalım.
Başlayalım.
Bugün dolunay günü ama dolunay içimizi doldurmak istemiyor. Yönetici gezegeni rahat bir yerde hareket ediyor ve dolayısıyla en çok da eğitimi ön plana sürmek istiyor. Sanırım dolunayın gündemini yakaladık ve gelelim burçlarımıza. Burçlarımızdaysa Koç burcunda, karşıt burcunuzda bir dolunay gerçekleşecek. Karşıt burcunuzdaki dolunay gerçekleşirken yapacağınız harcamaları planlayacaksınız. Biraz geçtiğimiz aylarda bolca harcama yaptınız. İşte yardım ettiniz, harcama yaptınız. Fazla fazla zengin gönlünüzü bolca açtınız. Şimdilerde bir takım planlamalara, düzenlemelere gideceksiniz. Evde teknolojik aletlerle sorun yaşayabilirsiniz. Onları biraz dikkat etmekte fayda var. Çünkü bu dolunayın içinde birazcık öncü burçlara, yani Koç, Terazi, Yengeç, Oğlak burçlarının teknolojiyle ilgili sınavı söz konusu olabilir. Bilgisayarınız, telefonunuz, evdeki kahve makineniz, saç kurutma makinemiz biraz bizi buralarda yorabilir bilginize. Dedikten sonra Koç burcunun teknolojiyle ilgili küçük sınavlarını anlattık ve ikili ilişkilerde. Şimdi eğer Koç burcuysanız ve 2012-2013'lerde hayatınızda evlilik, düzen kurduysanız, yani 2012-2013 yılları bandında evlendiyseniz, buralarda evliliğinizle ilgili sorunları daha farklı çözmeye gidebilirsiniz. Şimdi benim genel Nisan tavsiyemde çok işten çıkmayın gibi bir tavsiyem olacak, nacizane dinlerseniz. İkincisi ise de öncü burçlara evliliğinizle uğraşmayın gibi bir tavsiyede bulunacağım. Öncü burçlarda Koç, Terazi, Yengeç, Oğlak'tır. Bunu da küçük bir bilgi olarak paylaşmak isterim. Sevgili Koç burçlarının 2012-2013'ten bu yana gelen eş ailesi, evlilikle ilgili konuları çözemeyip iddialı kararlar almaya kalkabilir. Ki bu doğru bir ay veya doğru bir zaman dilimi değil. Çünkü bu geçici bir süreç olduğunu, sevgili Koç burçlarının ilişkilerle ilgili olduğunu iddia edebiliriz. Ve geldik kariyer ve paraya. Sevgili Koç burçları kariyer ve para konusunda az önce de belirttiğimiz gibi Şubat ve Mart aylarındaki büyük harcamalardan dolayı biraz bu döngüde özellikle Nisan ayında daha çok ekonomi yapacaklar. Aile konularındaysa maddi sorumluluklar, sağlıkla ilgili konuların biraz daha rahat gideceği bir ay olacak ama genel yapıda bu hafta Dolunaydan dolayı 7. evinizde gerçekleşeceği için bir şeylere hafif huysuzluk yapabilir, surat asabilir. Biraz daha gardınızı takınarak hareket edebilirsiniz ama o da takriben 12 Nisan'da dağılır sevgili Koç burçları. Gelelim sevgili Boğa burçlarına. Topraktır, ne yapsa yeridir, inatçıdır. Uranüs Boğa burcunda hareket ediyor. Venüs Boğa burcunda. Hatta geçtiğimiz günlerde haberlerde 5 tane gezegenin yan yana dizildiğini, Ay ve Venüs'ün hizalandığını, halbuki yanında Uranüs ve Ay düğümleri de olduğunu. Aslında baktığınızda bütün gezegenler bizim Türk bayrağımızda olduğu gibi yaşadığımız gezegenin etrafında böyle kocaman bir C çiziyorlar. Balıkta, kovada, koçta, boğada ve yengeçte ardışık bir şekilde hareket ediyorlar. O yüzden de olaylar da hayatlarımızda bir silsile halinde akacak. Yani bir iş teklifi alacaksınız, hemen arkasından bir iş teklifi daha alacaksınız. Belki de bir işle ilgili sorun yaşayacaksınız, hemen arkasından bir işle ilgili tekrar sorun yaşayabilirsiniz. O yüzden de arka arkaya gelen olayları ben şanssızım gibi değil, kolektifin bir parçası olduğunuzu unutmayın derim. Ve sevgili boğalara dediğim gibi bu kadar misafiriniz var. Gezegenler burcunuzda kafa yapınız değişiyor. 2021'den bu yana gelen özellikle ikili ilişkilerle ilgili düzeniniz, eviniz, ilişkiniz, birlikteliğinizle ilgili gayet ben huzurluyum, dengeliyim derken eş ya da birlikte olduğunuz kişinin ailesiyle ilgili sorunlar bu dolunayla birlikte biraz sizi yorabilir. Unutmayın, dolunayın hemen arkasında 21 gün sonra biz bir tutulmaya, hemen arkasında da Merkür Retrosu'na gidiyoruz. Ve buralarda aileye vereceğiniz bilgilere dikkat edin. Bir de sevgili boğalar 22 Nisan haftası sırlarını, yani ailevi sırları sinirle kimseyle paylaşmamanızı ayrıca tavsiye ederim. Kariyer konusunda sürpriz seyahatlerinizde fazla harcamalar yapacağınızı, işle ilgili yoğunluğunuz olacağını, mesainizin artacağını, hem de hatta bayramınızın bile bu süreçte kısa sürebileceğine kadar iddia ediyor. Bu yıl zaten çalışma yılı diye de küçük bir bilgi vereyim. Boğalarda söylenmemiş olsun.
Boğalarla, yani boğalar özelinde mi söyledim bunu yoksa genel?
Genelde 2023 çalışma yılı, genelde 2023'te büyük kararlar alma yılı. 2023 biraz daha kendimizi masaya yatırıp irdeleme yılı. Çünkü tarih boyunca 7 tane gezegenin bir ayda yer değiştirmesi, aynı zamanda 23 Mart 12 Haziran arasında bir Plüton var, yeraltı gezegeni. Yıllarca Oğlak Burcu'nun içini şişirmişti ve kolektifte de çok büyük olaylar yaşatmıştı.
Şişirmişti.
Dolayısıyla 2008'den 2023'e kadar dünyanın aslında makinalaşmaktan teknolojiye taşınması, İşte birçok ülkede siyasi karmaşalar, gerentokrasi, pandemi, bunların hepsini biz aslında Oğlak'ta gördük. Ve şimdi ise neden, niçinlerini Plüton Kova'da göreceğiz. Biraz bu sene görürken ani kararlar alabiliriz. O yüzden de ben genel yapıda meslek bırakmak için bu senenin doğru bir sene olmadığını televizyon başındakilere herkese söylüyorum. Sonra Fox bunu YouTube'a yüklüyor. Sizden ricam izlemeyenlerle de mutlaka paylaşın. Çünkü bu bilgileri genel itibariyle size özel burada paylaşıyorum. Genelde her bilgiyi her yerde paylaşma, özel çalışıyorum. Yani buraya Fox ekranlarını özel çalışıp geldiğim bilgilerdir. Bu sene çok da iş değiştirmek, meslek değiştirmek için uygun bir sene değil diyor gök kubbedeki yaşadığımız gezegenin atmosferini etkileyen, hatta şu aralar güneş patlamaları da var. Bu da yine gezegen hareketlerinin basıncıyla ilişkili. Ama tabii bunun daha fazlası bilim açıklar. Ama ben de yıllardır gezegenlerin seyrini inceleyen birisi olarak anladığım kadarıyla bu senenin atmosferi sadece bizim Türkiye'mizde yaşanan olaylar ve bugünkü gündemle değil, dünyanın da bir takım enteresan denklemlerden geçeceğini de vurguluyor. Peki burada boğa burçlarına mesaisini bayrama da kilitledik. Dedik ki hadi siz bayramda da çalışırsınız. Ve 2021'den bu yana evliliğinizi oturttuğu, ilişkinizi oturttuysanız buralarda aileler, çevre, arkadaşlıklar canınızı sıkabilir. Burada tutulma yaklaşıyor. O yüzden de biraz daha bunlar alınganlık etmeyin. Ayın sonunda sırları kimseye vermeyin gibi net bilgiler de paylaştığımı düşünüyorum. Ve geldim sevgili ikizler burçlarına. Sevgili ikizler burçları kriz anlarında soğukkanlılığınız dikkat çekecek. Türkiye'mizin, hani ülkemizin gündeminde çok ikizler burcu var. İkizler 2022 Ağustos'tan bu yana büyük savaşlar verdi, mücadeleler verdi ve dolayısıyla 23 Mart'tan bu yana önleri açıldı. Senenin genel yapıda kazanan ikizler. O yüzden de ikizler kendi ömürlerinde, yaşları ne olursa olsun bu sene kadar ön plana çıkmayacaklarını çok rahat iddia edebilirim. Bunu sadece dolunayla da kısıtlamayalım. Bu sene onlar için anlamlı, önemli ve öne çıktıkları iddialı bir yıl olacak. Hayatın neresinde hangi konuyla ilgili olurlarsa olsunlar. Ve dolayısıyla da buradan ne çıkıyor karşımıza? Tabii bu kadar iddialı olduklarında krizler de etraflarında dolaşacak. Krizleri de çok iyi yönetebilen bir burçtur onlar. Bunu da ortaya koyabilecekler. Ayın sonunda yönetici gezegeniniz geri gidiyor. Kız kardeş, abla, ailede kadın yoğunluğu olan sevgili ikizlere diyoruz ki buradaki alınganlıklara biraz Tolere etmeye çalışın diye özellikle 2022'nin Nisan'ın son haftasına bir bilgi verdim. Tabii özellikle hemcinsiniz ya da kadın, kız kardeş, abla, teyze, yenge gibi çevrenizde çok yoğun ilişkileriniz var ise ya da çalıştığınız yerde hemcinsiniz çoksa orada da alınganlıkları ayın sonunda dikkat etmenizi yine tavsiye ediyorum. Aşkta yüzünüz gülecek. Yalnızım, mutsuzum, kimseye inanmıyorum, güvenmiyorum, kendimi sıkışmış hissediyorum diyen ekran başında İkizler Burcu olan varsa, hele bir de Ay Burcu İkizler olan varsa hadi gözünüz aydın diyor gökyüzü. Bir yerde, hiç ummadığınız bir yerde sizi hayat yüzünüzü güldürmeyi planlıyor ve yılın sonunda Mars karşıt burcunuzdan geçerken sizi biraz daha geleceğe adım atacak ilişkileri de içinde olduğunuzu hissettirecek. Örneğin önümüzdeki 2 ay içinde bir ilişkiye başladığını öngörelim ikizler için. Yılın sonunda bir anda kendisini evlilik kararı alırken veya işte ilişkisinin ismini koyarken bulabilir. Bu dolunayla birlikte aşk hayatını onu gülümsetiyor. Çünkü hava burcunda gerçekleşen dolunay ikizlerin de ruhuna iyi gelecek. Kariyer ve para konusundaysa biraz tabii bu ayın en başta konusu ödemeler, harcamalar, sürpriz giderler. Bu ikizlerin de etkileyecek. Çünkü terazi burcunda gerçekleşen dolunay terazinin cömertliği vesilesiyle hepimize ekstra paralar harcatabilir. Yanı sıra da teknolojiyle de sınav vereceğimize göre haliyle giderler burada döngüsünü artırabilir. Aileye gelecek olursak İkizler Burcu'nun ayın sonunda anne, kız kardeş gibi konular az önce de belirttiğim gibi burada bir takım yanlış anlaşılmalar, birbirinin hayatına müdahale etmeler, taşınmalar ya da miraslık veya hak, hukuk, ortak paydadaki gelirlerle ilgili bir takım fikir ayrılıkları yaşayabilirler. Dikkat etmelerini ayrıca tavsiye ederim. Bu dolunay Türkiye'yi yakından ilgilendirdiğini, anneleri ilgilendirdiğini, eğitimi ilgilendirdiğini, üniversiteleri ilgilendirdiğini, gençlerimizi ilgilendirdiğini altını çizdikten sonra buralarda hepimize eğitimle ilgili fikrimizi söyleyeceğimiz günlerin başladığını işaret ediyor. Bu da tabii ki önümüzdeki 6 ayı kapsayacak bir konu diye belirtmek isterim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.